Ve evet dostlar, en son burada kalmıştık. Şu anda nerede olduğumu merak ediyorsanız Arcanite TC'de Skyblock oynuyoruz. Hemen bir adamıza gidelim. Burada bir sürü şeyimiz var şu anda, bir saniye. Bunları koymamız lazım. Şu anda delisel zenginiz, öyle diyebilirim size. Harbiden delisel kelimesini kullandım. Ama bunları ben nasıl kullanacağım bilmiyorum açıkçası. Ne bu mesela? Guardian. Iron Golem. Iron Golem en temizi gibi olur. Direkt pat diye koyabiliyor muyuz? Oha, demir mi çıkarıyor lan direkt? Bir saniye. Ama sanırım biraz daha taşa ihtiyacım olacak. Çünkü şu anlamda adamımızı biraz büyütmem gerekiyor gibi hissettim bunun doğru düzgün çalışabilmesi için. Şöyle. Aa, harbiden. Bu arada dostlar şu anda yeni bir şey gelmiş. Vote deyince. Evet, sunucuya oy vererek fly yumurtası diye bir şey kazandım. Ne yapıyor bilmiyorum bu arada, açık söyleyeyim. Evet, bakalım ne gelecek. 45 dakika uçuş süresi. Oha, çok havalı. En sevdiğim şey. Aa, gül de geldi lan. <laughs> Tamam, şimdi biraz daha taş kazıyım. Bu arada hafiften hastayım dostlar. Yani birazcık enerjim düşükse ondan olabilir. Nasılsınız dostlar? Yazın yorumlara abi. Bu seri gibi bir şey olacak. O yüzden like'lar atarak destek olabilirsiniz falan filan. YouTuber rankımız da var. Gerçekten havalıyız ha. Vay be dostlar, size biraz hayallerimden, geçmişten bahsetmek istiyorum. Şu anlamda. Yani ben Lehamam izleyerek büyüdüm birazcık. Abim Lehamam izler. Lehamam diye bir kanal vardı. <coughs> Boğazım. Onu izleyerek büyüdük yani, minecraft kanalı. Vay be demiştim. Millet video çekiyor. Aslında dürüst konuşmam... Lan bak bak, gördünüz mü, yere düştüm. Dürüst konuşmam gerekirse böyle inanılmaz etkilenmemiştim şey olayından. Hani video çekmek falan. Yani anlayamamıştım ne oluyor. Hani izliyorduk, saatlerce izliyorduk ama ben YouTube'u hiçbir şey bilmiyordum. Sadece önüme açıyorlardı. Çok küçüktüm. İzliyordum böyle mal mal. Ama sonradan tabii bu bir hayale dönüştü. Yani YouTube'da bayağı vakit geçiren bir insan olarak aynı zamanda. Yani özellikle minecraft. Ha, şunu anlatayım. Brawl Stars bir kanalıyla başlamıştım ben ilk YouTube'a. Brawl Stars videoları çekiyordum. Çoğunuz biliyorsunuzdur Brawl Stars'ı. Baba oyundur. Ama Brawl Stars çekerken hep minecraft çekmek istiyordum aslında. Özellikle son demlerinde hani Brawl Stars çekerken minecraft çekmek istiyordum. Ha bu arada tekrardan şunu söylemeyi unuttum da ben. Sunucuya gelmek istiyorsanız şu anda ekranda veya işte açıklamadaki IP'den gelebilirsiniz dostlar. Brawl Stars çekerken işte minecraft çekesim geliyordu. Doğukan Adal falan izliyordum. Yusuf T izliyorduk. Abi dedik, sonra bir başladık dostlar ve şu anda buradayız. Yani izliyorsunuz falan. Ve YouTuber olmanın şöyle güzel bir yanı var. Ben günlük hayatta konuşmayı seven bir insanım.
Ve YouTuber olunca abi sizin konuşmanızı dinlemek isteyen, şunu biraz arttıracağım, binlerce insan olabiliyor. Yüzlerce veya binlerce. Yani 10-20 kişi bile benim boş boş konuşmalarımı dinlese benim için çok önemlidir. Ve dostlar siz burada bu videolarla izlerken aynı zamanda benim sohbetimi de dinliyorsunuz. Bu hoşuma gidiyor. Ve isteyerek dinliyorsunuz. Hani bundan bahsediyorum. Gerçek hayatta bazen rol yapıyoruz. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bugünkü konumuz abi <laughs> Ruling Game gibi. Ruling Game'de usta, usta bir PvP'ciydi dostlar. Her günde videosunda başka bir konu vardı. Yani günlük hayatta çok fazla rol yapıyoruz gibi geliyor ya. Hani ben çok yapmamaya çalışıyorum. Neyse oyum komple her zaman da. İnsanlara bakıyorum. Ara sıra kendime de bakıyorum. Lan diyorum bu role ne gerek var dostlar, değil mi? Bu deli demir kastık ya. Bunları satsak mesela kaç oluyor? Sell hands 61. 61 dolar kaç TL? 2600 TL falan. 61 doları ben 2 günde harcarım. Hatta bir gecede harcarım dostlar. Nasıl diye sormayın. Demirler daha fazla geliyor. Taş. Aa ben full taş zırh yapmamıştım. Onları bir yapayım. Bu arada bir sonraki videolarda diğer insanların adalarına gitmek istiyorum. Daha planlı bir video yapabilirim. Şöyle takalım abi. Okey, güzel. Peki biz niye duruyoruz ki? Mesela inek şeyi de koyabiliriz. Ama biraz daha büyütmek istiyorum onun için. Bir saniye. Hadi abi. 8 ve 9. Şöyle şuraya da büyütüp cow yani inek farmı koyacağız. Sizin de müsaadeniz varsa. Var mı dostlar? Ops. Tamam. Buraya da cow abi. Şimdi bize ne verecek? Et mi verecek? Ne veriyorsun abi? Bu arada şu kafa para yumurtası normalde kullanabilirim ama bu kafamda olunca daha güzel. Burnumu çektim. İnşallah mikrofona ses gelmemiştir. <laughs> Veya gelmiş olsun oğlum, ne olacak ya? Allah Allah, insan değil miyiz de. Et met versin oğlum bana. Hayırdır? Hayırdır kardeş derken. Peki bunu satınca kaç oluyor? Abi çok az para ya. Bunları şöyle bir yan... Ayda gardiyan koymayacaktık ya. Cow'dan devam cow. Böyle koyduğunda çok iyi hissettirmedi gibi sanki. Daha işlevli yapabilirdim gibi ama. İnşallah veriminde bir düşüklük yaratmıyordur yan yana koymak. Ama sanki yaratıyor gibi hissettim, bilemedim. Ama bildiğim tek bir şey var, biraz daha büyütmem lazım burayı da. Hop, ne yapıyorum ya? Heh. Neyse, demir blok yapasım geldi. Demir bloklarla büyüteceğim. Daha demir kazmam yok. Demir blok yaptım ya, inanılmaz. Harbiden ben niye demir kazma yapmıyorum?
Şöyle. Güzel, artık harbiden daha hızlı kazacağız. Bence demir kazma ile taş kazma arasında bayağı bir fark var. Şöyle bir 9 tane olsun. Ve tamam. Şöyle sto. O bak şey de veriyor. Deri de veriyor. Biraz daha büyütmem gerekiyor gibi hissediyorum. Yoksa eşyalar yere falan düşüyor. Sıkıntı. Böyle şeyler istemeyiz. Ya benim taşlarım niye bitiyor oğlum sürekli? Gerçi bu videoda bayağı büyüttüm lan adayı. Diğer videolarda öyle oturmuşuz. Hadi daha hızlı gel, daha hızlı gel, daha hızlı gel. Bundan bir 2-3 tane daha yapmak gerekiyor. Demir. Gerçi öyle bir şey yapabilmek için benim verimlilikli elmas kazmam olması gerekiyor. Böyle her kazdığımda pırt diye kazmam gerekiyor. Ve 9. Benim uğurlu sayım 9 abi. Veya 9'u geçecek kadar sabırlı bir insan değilim. <laughs> Hemen hareket istiyoruz abi. Şu desem bile yapıyorum ya. Vay be oğlum, ben ne olmuşum ya. Haksız mıyım arkadaşlar? Nelerden nelere geldik ya. Şimdi şuraları da büyütelim. Tamam, bence bu kadar yeter. Bu videomuzda da bu kadar olsun zaten. Gelişiyoruz. Eğer siz de bu sunucuda benimle birlikte oynamak istiyorsanız bu bir seri olacak dediğim gibi 3, 4, 5 videoluk, 10, 20, 30 videoluk seri olabilir. Gerçekten videoda takılacağız falan filan. Inter Milan, eğer gelmek istiyorsanız şu anda ekrandaki bilgilerden ve açıklamadan gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.